Sen yapabilir misin Creeper? Hiç öyle sanma. Sen asıl öyle sanma. Ben yapamazsam sen hayatta yapamazsın zaten. Görelim o zaman. Hadi bakalım. Ben yapamadım ya. Of. Sen bomba görmemişsin o zaman. Asıl bomba böyle olur. Bombastik bombastik olur. Oo, ben ne yaptım? Ta oraya gitmiş. Neyse. Benim üflemem kuvvetlidir. Üflememin kuvveti yetmedi. Bana bir yardım etsene. Şunu bir at. Yam yama bir şey sormadan hadi. Anlaştık, tamam tamam. Tamam. Yapıyorum. Tamam iyi, yam yam artık hava atabilirim. Yam yam gördün mü? Nasıl attım? Hayır, görmedim. Sallana sallana oynanıyorum ben burada. Bir şey söyleyeceğim. Ne? İkimizin topu da niye yan yana? Tesadüf. Bence de tesadüf. Aynen. Bilmiyorum onları da. Şimdi biz böyle attık. İkimiz de aynı yöne attık demek bu. Ve aynı yöne attıysak nasıl bunlar böyle geldi? Neyse. Neyse, sonuçta ben kazandım.